Merhaba çocuklar, 3. sınıflar için Roman rakamlarıyla devam ediyoruz. Biliyorum bu konu birazcık kafanız karışıyor ama mantığını öğrendikten sonra çok kolay bir konu olduğunu anlayacaksınız. Öncelikle tanımıyla başlayalım. Roman rakamları ne demek? Tarihte Romalıların kullandığı rakamları biz Roman rakamları diyoruz. Peki biz bunları günlük hayatımızda kullanabiliyor muyuz? Evet, yine de kullanabiliyoruz. Bunlar karşınıza çıkabilir. Mesela saatlerin yazımında Roman rakamları kullanılabiliyor. Cadde ve sokakların yazımında yine Roman rakamları kullanılabiliyor. Yüzyılların yazımında kullanılabilir. Konu ve başlıkların yazımında kullanılabilir. Sınıfların yazımında kullanılabilir. Binalarda ve kat gösterimlerinde de yine Roman rakamları kullanılabilir. Şimdi benim temelde bilmem gereken 3 tane şey var. Önce onlara bakalım. Şu kavramı bildikten sonra geriye kalan her şey tıkır tıkır gelecektir. Benim bir rakamım tek çizgi halinde gösterilir. Geçtim. 5 rakamım V'yi düşünün. V harfi gibi gösterilir. Geçtim. 10 benim sayım X yani çarpı işaretinde olarak gösterilebilir. Şimdi ben şöyle yapayım. Öncelikle rakamlarımı buraya yazayım. Şuradaki örneğimi sileyim. Evet. Biri ben nasıl yazıyordum çocuklar? Bir düşünün bakalım. Aşağıda var zaten. Şuradan kalemimi alayım. Ben biri tek çizgi halinde yazarım demiştim. Bir tek çizgi demek. Peki 2'yi nasıl yazarım? 2 tane çizgi koyarsam bu da 2 demek olur. Hatta bunlar bazen şöyle de gösterilebilir. Altına ve üstüne bu şekilde çizgiler de çekilebilir. Peki 3 nasıl yazılır? 1, 2, 3 tane çizgi çektim. Ya da bu şekilde de gösterebilirim. Bu da 3'ün yazımıdır. Peki 4'ü nasıl yazacağım? Ben böyle 4 tane çizgi çekmem gerekir değil mi önceki mantığa göre? Hayır, böyle yapmıyorum. Artık 5'i kullanarak 4'ü yazacağım. 5, soluna bir tane çizgi koyarsam 5'ten 1 çıkarmak gibi düşünün bunu. 4 bu şekilde yazılır. 5'i nasıl yazacağım? Zaten aşağıda vardı. Direkt V harfini koydum. Devam edelim. 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakıyorum şimdi 6'yı yazarken yine 5 harfinden yararlanacağım. 5'i yazarken kullandığım sembolden yararlanacağım.
5 yazdım ama 6, 5'ten bir tane daha fazla. O zaman bir çizgi çekmiş olacağım. 7'yi yazarken yine 5'i kullandım. Yanına 1, 2, bak 5, 6, 7, 1, 1 ekledim. 7 oldu. 8'i yazarken nasıl yazıyorum? Yine 5, yanına 3 tane çizgi yazabilirim. 1, 2, 3. Ne oldu bu da? 8 olmuş oldu. Benim bir kuralım var. Bakın şu sembol var ya, bu tek çizgi işaretim. Yan yana en fazla 3 defa yazılır. Bakın burada da görüyorsunuz. Yan yana en fazla 1, 2 kere yazdım. Burada da 3 kere yazdım. Ama dördüncüyü öyle yazdım mı? Yazamadım. O zaman 9'da da ben yine böyle yapıp yanına 4 tane çizgi yaparsam yanlış olur. Artık 9'u yazmak için ben onun sembolünü kullanacağım. O zaman x dedim. Soluna bir tane çizgi attım. Eğer ben bu işaretimin, neredeydi o özelliğim? Bu işaretlerin hem V hem de X rakamının soluna yazılan sayı çıkarılarak okunur. Bakın burada da soluna yazdım. Yine çıkartarak okuyacağım. Burada da V'nin yine soluna yazmıştım. Çıkartarak okudum. Yani neydi? 5 eksi 1, 4, 10 eksi 1, 9. Zaten onun ne demek olduğunu biliyorum. Direkt X olarak yazdım. Şimdi bunu silelim. Altına devam edelim. Şöyle yapalım. 11, 12. Zaten sizin öğrenmeniz gerekenler 20'ye kadar olan sayılar. Evet. Bakalım. 11 diyorum. Şimdi neyden yararlanacağım? 11 hangisine yakın? 10'a yakın. 10'dan yararlandım. Yanına bir tane çizgi koydum. Bakın sağ tarafına bir çizgi koyarsam bu da toplamak demektir. Geldim bu özelliğime. X ve V yani Roman rakamlarına göre sağına yazılan rakam toplanarak okunur. Sağına bakın bir tane yazdım. 10 artı 1, 11 geldi. 12'yi nasıl yazacağım? Yanına bir tane daha ekleyeceğim. 10, 11, 12 oldu. 13 yazıyorum. 10, 11, 12, 13 oldu. 14'ü yazıyorum. Neydi benim kuralım hatırla. Sağına en fazla 3 tane çizgi atabilirim. Hatırlayın. Bu rakamı yan yana en fazla 3 defa yazabiliyordum. Burada da en fazla 3 kere yazdım. O zaman 14'ü ben bu şekilde yazmayacağım. 15'i kullanarak yazacağım. Peki ben 15'i nasıl yazacağım? Bakalım. Önce 15'i yazalım. 15 diyelim.
Evet, 15'i yazdım. Peki 14'ü nasıl yazacağım? 5'ten 1 çıkarmam gerekiyordu değil mi? O zaman 5'ten 1 çıkarmış halimi düşünün. Yani 10 yanına da 4'ü yazdığımı düşünün. Geldik 16'ya. Yine 15'ten yararlanarak yazacağım. 10, 5, bir tane de çizgi yaptım. 16 oldu. Geldim 17'ye. Yine 15 yazdım. 10, 5, 16, 17. 18'e geldim. 10, 5, 16, 17, 18. Bakın en fazla yan yana 3 tane çizebiliyordum. 3 tane yaptım. Artık 19'u böyle yazamam. 20 yazacağım. Peki 20 nasıl yazmak demek? 2 tane çarpı işaretinin yan yana yazılması demek. O zaman 19'u nasıl yazacağım? 10, 9. Bakın 9 nerede? Bu şekilde yazılıyordu. 10'u yazdım. Yanına da 9'u yazdım. Şimdi örneklerimizi bir tek tek inceleyelim. Ne diyor bana? Bir rakamı yan yana en fazla 3 defa yazılır demişti. Burada zaten anlattım, gördünüz, en fazla 3 defa yazılabilir. Ben bunu bir dördüncü olarak yazabilir miyim? Hayır, yazamam. İkinci kuralıma geldim. V sembolü, yani 5 rakamı yan yana yazılmaz. Yani ben şöyle bir şey yapamam. 5, 5, 5, 5, 10, 15 bu şekilde okuyamam. Bu kuralı da unutmayalım. Geldik üçüncü kuralımıza. Yine 5 ve 10 rakamının soluna yazılan sayı çıkarılarak okunur demiştik. Bakın soluna yazmışım. 10'dan 1 çıkardım. 9 diye okuyorum. Yine geldim buraya. 5'in soluna bir çizgi atmışım. 5'ten 1 çıkardım. 4. Soluna yazılan rakamlar daima çıkarılarak okunur. Geldim dördüncü kuralıma. 5 ve 10 rakamının soluna birden fazla rakam yazılamaz. Bak burada da yine en fazla bir tane çizgi atabilmişim. Yine 4'ü yazarken de en fazla bir tane çizgi atabildim, gördün mü? Ya da 14'ü yazarken en fazla soluna bir tane çizgi atabiliyorum. Geldim 5. kuralıma. X rakamı yani 10 rakamı yan yana en fazla 3 defa yazılır. Şöyle göstereyim. Bu 10 demekti. 2 tane yan yana atarsam çarpı işaretini 20 demek olur. 3 tane yan yana atarsam 30 demek olur. Ama ben bunu 4 kere yan yana yazamam. Yani bu 40 demek olur mu? Hayır.
Ben 40'ı bu şekilde yazmıyorum. Zaten bilmeniz gerekenler 20'ye kadar olanlar. O yüzden bu kuralı da unutmayın. Ve 10 rakamı yan yana en fazla 3 defa yazılır. 30'a kadar bu şekilde yazabilirim. Geldim 6. özelliğime. Yine 10 ve 5 rakamının sağına yazılan rakamlar toplanarak okunur. Bak burada hep sağına yazdım, gördün mü? Şu kalemle göstereyim. Hep sağ tarafına doğru yazdım. Ne yapıyordum? Sağına yazdığımda toplayarak okuyordum. Ama soluna yazdığımda çıkararak okuyordum bak. Ve şöyle bir kuralımız daha var yine. 5 ve 10 rakamlarının sağına da en fazla 3 tane çizgi atabilirim. Bu birinci kuralımla beraber oluyor zaten. Neydi birinci kuralım? 3 tane çizgi atabiliyordum en fazla. O zaman sağ tarafına da en fazla 3 çizgi atabilirim. Şimdi buraları silelim. Birkaç tane örnek çözelim. Tahtamız da küçük. O yüzden çok fazla örnek yazamıyorum başlangıçta. Evet, ezan da okunuyor. Artık akşam oldu. Herkesin eve gitme vakti geldi. Birazdan ben de evime gideceğim. Şimdi 13 olsun. 17, 18, 9, 5, 2. 13 yazacağım. Onluk ve birliklerden oluşuyor, gördünüz mü? 10 ne demekti benim için? Evet, bildiniz. Çarpı işaretiydi. 10, 3 dediğime göre 11, 12, 13. Bakın ne yaptım? 3 tane çizgi attım sağına. 13'ü oluşturdum. 17 diyor. 17'yi ben nasıl yazacağım? Böyle 10 deyip 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 böyle yazabilir miyim? Hayır, yazamam. 15'ten sonra ekleyerek ilerleyeceğim. O zaman 10, 5, 16, 17. Bu şekilde yazıyorum. 18'i yazalım şimdi. Ne yapıyorum? 10, 5, 16, 17, 18. Bakın bu şekilde yine yazabiliyorum. 9'u yazalım, neydi? 10 demekti değil mi? Solundan bir tane çizgi çekiyorum ve çıkartıyorum. 10'dan 1 çıktı, 9. Neydi benim kuralım? Soluna yazılanlar daima çıkarılarak okunurdu. 5. 5 zaten çok kolay. Ben bu şekilde yazabilirim. 2 neydi? 2 tane çizgi çektim. Bu şekilde yazabilirim. Ben 9'u şöyle yazabilir miyim çocuklar? 5 neydi?
6, 7, 8, 9 yazabilir miyim böyle? Hayır, yazamam. Kuralımı hatırla. Yan yana en fazla 3 tane çizgi çekebilirdim. O zaman bu kaç oldu? 5, 6, 7, 8. Demek ki ben 9'u 10'un soluna yazarak bir çıkartarak yapabilirim. Şimdi bir de bunları toplama ve çıkarma işlemleriyle birleştirelim. Hatta bu çıkarma olsun. Bir tane daha çıkarma yazalım. Evet, bakıyorum. Bu kaçtı? 10 demekti. 10 artı. Bu rakam kaçtı? 5, 6 demekti. 10 ile 6'yı toplarsam kaç gelir? 16 gelir. Peki ben 16'yı nasıl yazıyordum? 10 diyordum. 15, 16 yazıp tamamlıyordum. Geldim buraya. Benim bu rakamım kaçtı? Bakın bir tane 10 var. Bir tane de solunda çizgi var. 1 çıkar demekti o zaman, değil mi bu? 9 artı. Bu neydi bu işaret? 5. Çizgileri de ekliyorum. 5, 6, 7. 9 artı 7. Kaç gelir? Toplayın parmaklarla. 16. Yine 16 çıktı cevabımız. Yine o zaman aynısını yazalım. Evet. Geldik buraya. İnşallah bunlar da 16 çıkmaz. Hadi bakalım. Nasıl okuyorum ben bunu? 10, 15, 16. Eksi 1, 2 tane çıkar diyor. Çıkartırsam kaç kalır? 12. Ben 12'yi nasıl yazıyordum? Pardon, 14 kalır. Evet, yorgunluktan artık dağıldım ben de. 16'dan 2 çıkardık, 14 kaldı. Ben 14'ü nasıl yazıyordum? 10, 11, 12, 13, 14. Böyle yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Yan yana 4 tane gelmiyordu çünkü. O zaman ben 15'ten yararlanarak yazacağım. 10, 5, buradan da 1 çıkarttım, soluna yazdım. 14 oldu. Geldim buraya. 10, 11, 12. 12 ile örnek yapmıştık. Bir tane daha arttıralım. 13 olsun. Burası 13. Eksi. Bu işaret neydi? 5, 6, 7. 13'ten 7'yi çıkartırsam kaç kalır? 6 kaldı. Peki ben 6'yı nasıl yazıyordum? 5, 6 diye yazabilirim. Evde bol tekrarlarla bu konuyu unutmayacağınıza eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.